Neredesin lan terbiyesiz? Gelsene lan buraya. Kaçıyor. Abi SARP'ın laneti ha.
Oha hakikaten. Oha.
Harbiden SARP'ın laneti. Oha karşıda. Ne oluyor?
Abi git.
Oha ne oluyor lan? Cem. Arkadaşlar Cem taklaya geldi. Oha Cem de gitti. Arkadaşlar. Harbiden bu bölüm SARP'ın laneti oldu. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. BonBonCraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber, nasılsın Cem?
İyidir abi, sen nasılsın?
Sana ne lan? <laughs>
<laughs>
Doktor musun demedim bak ama. Onda çok deli.
De abi o aynen.
<laughs> Çok deli.
<laughs> Keşke desen ya.
Aynen çok <laughs> çok deli laf yemiştim arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere. O yüzden doktor musun diye sormuyorum.
Onu hangi videoda yemiştin o lafı abi?
Abi o lafı nerede? Build Battle'da yemiştim.
Build Battle, Build Battle.
Aynen.
Gidip izleyin.
Build Battle.
Onu bulursanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Selim abi çok deli bir laf yemişti. Onu hatırlatalım tekrardan.
Niye ben ismini söyledim ki şimdi? Bunu yapacağını bilmiyordum Cem. <laughs> Cem biz şimdi deli gibi niye dama çıktık abi? Yani böyle evin damındayız.
<laughs> Çünkü mandayız abi.
<laughs> Oo.
Hani manda yuva yapmış dalını.
Söğüt dalına.
Söz, aynen o şeyde.
Söğüş, söğüş, söğüş.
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 Neyse abi şimdi buraya güzel bir şey yapacağız. İstersen sürpriz olsun, istersen şimdi söyleyelim.
Abi tamamıyla sürpriz. Ya gerçi kapakta görürler mi <laughs> bilmiyorum, kapak koyar mı?
Yok, kapakta görürsünüz zaten de olsun. Yine sürpriz olsun arkadaşlar. Buraya çok güzel bir anıt mı desek, ne desek?
Aynen. Aslında bu bir çağrı biliyor musun?
Bu bir çağrı olacak arkadaşlar. Bu bölümde cidden özel bir şey yapacağız buraya.
Aynen arkadaşlar.
Anlayacaksınız. Zaten anlayacaksınız ne olduğunu.
Kesinlikle arkadaşlar. O zaman Cem sen olaya başla.
Ha.
Ha. <laughs> Cem ha.
<laughs> Ha.
Ne oldu lan? <laughs>
Ne oldu lan?
Bu arada Tunç ne yapıyor ya?
<laughs> Vallahi abi hiç umurumda değil açıkçası.
Ya neyse bana ne, ne yapıyorsa.
<laughs> Boş ver.
<laughs> Cem ben o zaman ah!
Oha. <laughs> Ulan ölseydin keşke orada.
Abi ölseydim ya, öküz gibi nubum ya. Ben nubum işte kardeşim ya. Nubum ya.
Şimdi senden abi bir takım isteklerim olacak.
Bir takım istekler. Evet Cem.
<laughs> Şimdi bana 4 tane redstone blok, 3 tane yün, 26 tane de mürekkep balığı şeysi lazım. İç organı.
<laughs> İç organı. Ha bir tane buldum. Mürekkep kesesiymiş bu arada o.
Aynen ya, inksek aynen. Kese de iç organı sonuçta abi.
Tamam.
1, 2, 3, 4.
Yani iç organ.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Neyse Cem, sen bayağı organ morgan girdin işin içine ama dur bakalım.
E tabi abi.
Yani Rockefeller falan.
Yani. Yani.
Neyse tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Tamam, bir takım isteklerini yerine getirmeye çalışacağım Cem.
Teşekkür ederim. Onun dışında başka bir olaya gireceksin galiba sen. Onun neyse o da sürpriz olsun ya.
Abi hadi o da sürpriz olsun be.
Her şey sürpriz ya.
Aynen bu bölümde arkadaşlar sürpriz bir bölüm. Her şey sürpriz olacak. Ne haberler taklacı? Tamam. Kaç tane yün lazımdı dedin sen?
Şimdi oradan öyle yap. Abi 3 tane yün lazım.
Tree wool.
Aynen.
Tamam kardeşim. Evet, bu arada bizim diğer elemanlar da gelişmeye devam ediyorlar herhalde, değil mi ya? Böyle Minecraft evi falan.
Aynen. Bir ben gelişmedim ya. Ben çekmedim zaten çok fazla. Biliyorsun abi.
Aynen biliyorum Cem. Niye çekmedin abi?
Ne bileyim şimdi Sinan'la <laughs> ölçmedim ki.
<laughs> Ulan, ulan ne adamsın ya.
<laughs> Ulan neyse.
Ya ne adamsın. Aa, bir dakika. Burada yün varmış abi. Böyle çatıların tepesine koymuşsunuz abi. Onlar ne öyle ya, gözünüzü seveyim ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öyle şey mi olur ya? Oha. Ne oluyor lan? Bu ne?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Abi böyle bir plaka var burada. Plaka. Oha ne oluyor abi?
Mı?
Bunlar ne yapıyorlar abi böyle?
Kim abi, ne oluyor ya?
Ya buraya bir sistem kurmuşlar Cem.
Ha.
Bunlar böyle sulardan falan çıkıyorlar. Böyle ilginç, garip bir şey.
Kimler? Mürekkep balıkları mı?
Yok, mürekkep balığı değil abi. Bu koyunlar falan nasıl bir şey yapmışlar buraya ya? Bu nasıl bir sistem abi?
Ha, otomatik koyun farmı mı yapmışlar acaba?
Evet. Yani herhalde öyle bir şey.
Yani ne bileyim abi, onu da ölçmedim ki. Sen hadi şeyleri getir ya, mürekkep keselerini getir abi.
<laughs> Mürekkep keselerini getireyim. Ama öncelikle benim yün bulmam lazım Cem.
Abi 3 ya şeye gitsene, benim evde var abi.
Evde var mı? Lan buraya kadar geldim ben de adam.
Ha benim evin arkasında şey var ya, bir sürü bir sürü koyun çiftliği.
Ya ben de Buğraların koyunlara bayağı bir böyle iş atmıştım ama neyse hadi gidelim ya.
Ya koyundan bir şey olmaz, istediğinden al, zaten çoğalıyor yani. Kimse ona gidip laf etmeyecek de. Sen benimkinden al abi oradan.
Ya
Bir de sonra 26 tane şey mürekkep kesesi.
26 tane iyi. Başka derdin?
Aynen.
Dur bakayım.
4 tane de redstone blok. Ama ben yardımcı olayım. Ben şu an boş boş duruyorum burada.
Ha tamam. Sen o zaman bak benim evde redstone'lar var. Onları al abi.
Tamam, ben redstone'ları hallediyorum abi. Sen de diğer işlere bak.
Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım ya. BonBonCraft serimize devam ediyoruz.
1, 2, 3, 4.
Bu arada biz Tunç'la şey çekiyoruz abi. Hardcore serisi çekiyoruz. Bir ara bekleriz seni de.
<clears throat> Gördüm gördüm. Tunç çağırdı abi de ondan sonra boş ver ya.
Ya aynen ya, Tunç'u boş ver ya.
Yani.
Ya boş ver ya.
Boş ver abi Tunç'u falan.
Salla gitsin ya.
Abi Tunç kanalı bırakıyormuş.
Ciddi misin?
Aynen arkadaşlar, Tunç'un son videosuna gidip Tunç abi kanalı bırakma yazın.
Yok lan, bırakmaz o ya.
<laughs> Yok şaka yok.
<laughs> Adamı trolleme sen de ya.
<laughs>
<laughs> Geçen bir trollemiştik zaten.
Ama o troll değildi, o sırada cidden bırakmayı düşünüyordu.
Aa gerçi o troll değildi. Harbiden troll değildi.
Aynen.
Yani biz öyle hani size yansıttık ya, hani biraz işin esprisiyle yansıtmıştık ama harbi bırakıyordu değil mi lan o dönemlerde?
O sırada harbiden ya ciddi ciddi düşünmüştü bırakmayı falan.
Sonra arkadaşlar falan yazdılar. Ondan sonra şey dedi o. Yok abi ya, bırakır mıyım ya? Niye bırakayım ya? Bak arkadaşlar ne güzel yazmışlar falan dedi. Sonra bırakmadı yani.
Aynen arkadaşlar. Sizin desteğinizle adam harbiden şey yaptı ya.
Aynen aynen, ciddiyim arkadaşlar. Burada ne var? La bloğu bilmem ne. Ha bir dakika, şey sende de redstone varmış ya aslında. Dur bakayım bir.
Sen arkaya bak ya, arkadan al abi şeyleri.
Şöyle yapsak. Kaç tane oldu? 4 tane blok. Niye alayım abi?
Yok arkada, burada var mı yün? Burada yoktur.
Var. Ben buldum bayağı.
İyi buradan al o zaman.
21 tane yünüm var şu an benim.
Sen bilirsin. Sen bilirsin.
Arka derken şu ha şeyden mi? Pardon ya.
Yok. Arkada çiftlik vardı ya abi, onu diyorum. <laughs> Adam indi aşağı ne bu?
<laughs> Tamam. Ya arka derken böyle hani alt kısımda falan mı diye düşündüm.
Yok yok, alt kısımda değil ya. Çiftlik vardı. Oradan istediğin kadar alabilirsin.
Ha. Tamam öyle söylesene. Arka desene abi.
Allah Allah. Bir dakika.
Bu arada sen de ark çekelim biz ya.
Ben arkayı hiç sevmiyorum abi.
Niye lan?
Kasıyor bende.
Ha evet, optimize sıkıntısı var. Aynen, bayağı bir kişide de kasıyormuş zaten, yorumlarda falan yazıyorlar.
Aynen.
Yani optimize sorunu ne olacak falan diye. Bilmiyorum arkadaşlar, oyunu geliştirmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ama harbiden sıkıntılı yani.
Ne oluyor Ark'ta falan, ne var? Dinozorlar, minozorlar mı var?
Dinozor var da minazor yok Cem orada.
Abi dinozorlar ben zorlamam.
Oo güzel. Espri güzel.
Bunu o üst kattaki tabelalara yazmanı istiyorum abi.
Tamam. Onu da yazayım arkadaşlar. Aa bir dakika, bizim şey devam ediyor oğlum. Hala devam ediyor. Arkadaşlar yorumlarda iğrenç esprilerinizi yazmaya devam ediyorsunuz.
Aynen. Böyle leş gibi kötü pis pis espriler yazın arkadaşlar.
Aynen. Yağmurda ıslanmış koyun postu gibi olsun arkadaşlar.
Aynen böyle iğrenç iğrenç espriler.
İğrenç iğrenç böyle leş leş böyle buz gibi espriler olsun. Bir sonraki bölüm tabelaya devam edeceğiz. Söz.
Aynen onu yapalım ya.
Aynen. Tamam.
Bu arada abi ben mürekkep balığı avına çıkıyorum. Sende var mı hiç?
Bende 4 tane var Cem.
4. Geriye kaldı 22 <laughs> tane.
Tıt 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 tıt.
Abi buluruz ya.
Nerede ki abi? Hiç göl möl de yok, bir şey de yok ya.
Göl var da möl yok ki abi burada.
Tamam, aynı espriyi 1 milyar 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 kez yapınca olmuyor abi.
<laughs> Sen yedin milyar milyor. Vay be Cem be.
Vay be.
Şimdi eskileri düşündüğüm zaman Cem. Böyle
Ne kadar eskidir abi? 2000 yıl öncesi falan mı?
aynen abi milattan önce.
Ke, ke.
Ke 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 ke. <laughs> Ulan senin yüzünden lakabım dede oldu be.
<laughs> Abi hakikaten o.
Ne oluyor biliyor musun? Böyle adamlar dışarıda bazen görüyorlar. Abi sen bayağı geç görünüyormuşsun falan diyorlar yani. Senin yüzünden.
Yok arkadaşlar, tabii ki de yaşlı.
Selim dede ya.
<laughs>
<laughs> Eyvah.
Ya yok, şaka yapıyorum.
Sıkıntı, sıkıntı üstüne sıkıntı. Son birkaç senem kaldı işte Cem. Ne yapalım, onu da oyun oynayarak geçiriyoruz yani.
Öyle abi. Benim de son 5 senem falan zaten.
Kanala yeni bir format getirmeyi düşünüyorum abi.
Ne abi, biraz anlatsana bak, ciddi ciddi soruyorum.
Biraz aynen aynen ciddi ciddi anlatacağım. Resimleri konuşturma formatı.
Nasıl yani?
Ya şimdi resimleri, bir resme bakacağım. Ya benim eski resimlerim olabilir, senin resimlerin olabilir, Tunç'un resimleri olabilir.
Ha, o şekilde gerçek şeyleri diyorsun.
Evet, yani aslında o resmi tabii gerçek şeyleri konuşturacağım yani. Aslında o resim başka bir ruh haliyle çekilmiştir ama gerçekten böyle
Sen ona kendi kafandan böyle şey yapacaksın değil mi?
aynen hikaye uyduracağım ona.
Oo süper olur. Ben sana atayım bir sürü öyle resim falan.
Aynen aynen atsana, ciddiyim bak ama. Ben arkadaşlara da soralım.
Harbiden eskilerden falan.
Aynen. Arkadaşlara da soralım. Ama böyle ya biz arkadaşla, tamam mı? Hatta bak şeyini dinleteyim böyle. Böyle farklı şeylerde yapıyoruz, tamam mı? Şimdi bir arkadaşın fotoğrafı var böyle. Film çekimi için şey yapmıştı.
<laughs> Hı hı.
Böyle elini açmış, tamam mı? Şu an gösteriyorum ya arkadaşlar. Hadi ekledim. <laughs> Film için, Malazgirt filmi için.
Tamam aynen.
Şimdi öyle bir resim çekmiş, tamam mı? Bizim arkadaş da ona şöyle bir seslendirme yaptı. <laughs> Dur bakayım bir. Şuradaydı galiba.
Ne abi, nasıl bir şey ya?
Abi bak şimdi.
Yok mi? Yok mi?
<laughs>
Dur dur. Dur. Arkadaşlar bir daha bir daha bir daha bir saniye. Ha bak. <laughs>
Yok mi? Yok mi?
Allah'ım.
Bana bir tane bile yok mu?
Nasıl?
<laughs> Fotoğraf göründü değil mi o sırada ortada?
Bak aynen göründü. Videoyu izlediğinde neden olduğunu anlayacaksın.
<laughs> Aynen.
Ya aynen benim çocukluk arkadaşım Bekir.
Yok ama ses iyiymiş ya. <laughs> Harbiden. Oo, Bekir abiye buradan selamlar bu arada.
<laughs> Instagram'da bir fotoğraf paylaşmıştım. Görmüş müydün Cem? Hani şey kıyafetleriyle böyle Roma kıyafetleri.
Aha gördüm gördüm, evet gördüm.
Yanımdaki arkadaş o da bu arada aynen rol alacak.
Ha, yanındaki.
Çok böyle gırgır şamata bir adamdır. Şu an bu şeyi de böyle esprisini yapıyor. Yani normalde öyle konuşmuyor. <laughs> Böyle yapıyor. Abi ben artist oldum. Hele bir de. <laughs> Böyle elini açmış ya. Abi ben artist oldum, kimse bana bakmıyor falan diyor, tamam mı? Ulan ya. Ya şimdi biz öyle bir şey yaptık Can. Tamam mı? Ama böyle gır gır şamata yapıyoruz. Bunun gibi birçok örnek var. Ulan dedim ben dedim kanalda yapayım, arkadaşlar da eğlensinler.
Aynen aynen, böyle çok güzel şeyler çıkar ya. Bayağı fotoğrafları falan. Eski resimleri özellikle var ya, bir sürü şey çıkar ya.
Aynen aynen. Tabii tabii. Tunç'un eski resimleri falan. Senin, benim, Sarp'ın.
Aynen. <laughs>
<laughs> Güzel olmaz mı arkadaşlar?
Hakikaten süper olur ya. Arkadaşlar yazın, anladığınız olayı, bence süper olur ya.
Bence de yani. <laughs> Vay be. Ulan. Bu arada ben Malazgirt diye bir proje var. Malazgirt 1071 filmi.
Aha.
Orada bir karakter olmayı düşünüyorum bakalım.
Oo. Ne abi, oyun mu? Film mi?
Yok yok, film ya. Film projesi.
Vay.
Öyle bir konuşmuştuk.
Vay.
Şey yaparız yani yakın bir zamanda. Duyurusunu çekeceğim.
Vay. Artist mi olacaksın abi?
Artist mi? Ne artist? Artist ne arar la oyun portalda?
Artist ne ararla pazarda?
Portalda. Ben öyle bir şey görmedim. Biz buraya taklaya gelmeye geliyoruz. Dur bakayım.
Abi bu arada bir şey soracağım. Sen şey bulabildin mi, mürekkep?
Abi onları alıyorum aynen. Şu an onları alıyorum. Gel lan buraya terbiyesiz.
Ben hiç bulamadım ya.
Abi ben buldum ya. 21 tane var bende şu an.
Ha, o zaman ben hiç aramıyorum ya.
Sen arama abi. Ben eski mürekkepçi Selim derler bana ya. Sıkıntı yok ki.
Oo, artist Selim olacaksın abi şimdi filmlerde falan filan.
Artist mi? <laughs> Aynen aynen böyle. Ya biraz karakter biraz sıkıntı yalnız böyle.
Ay be.
Şey.
Ne şey
Böyle Roma siyasetçi general bir adam.
<laughs> Romalı mı olacaksın abi?
Aynen sıkıntı biraz işte böyle sakaldan bıyıktan galiba bilmiyorum, sakal uzun ya. Biraz daha uzatacaklar falan.
<laughs> Yok ama ya şey olmasın mesela, eski de şey, yani eski haberlerde oluyordu özellikle.
Hı hı.
Mesela bir dizide abi adam kötü karakterse gerçekte dövüyorlardı falan adamı.
Ya bilmiyorum artık dayak yersek orasını bilemem yani.
Sen nasıl Romalısın falan <laughs> diye dalıyorlarmış.
<laughs> Sen niye Romalı oldun lan falan bilmem ne. Yok ama kıyafetler falan bayağı hoşuma gitti ya.
Aynen onun kıyafeti miydi o fotoğraftaki ya?
Ya o aslında o gün özel imitasyon gibi bir şeydi.
O başka bir şey mi?
Asıl yani tabii ki şeydeki çok daha farklı olacak.
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Sen şu an beni
Arkadaşlar Cem gitti. Cem ne oldu abi, hayırdır?
Abi bilgisayar gitti tabii ki, ne olacak, başka bir şey olabilir mi ya?
Nerelerdesin ya? Ya ne çektim be şu bilgisayardan Cem ya?
Geldim ama sıkıntı yok. Abi hakikaten en sonunda patlatacağım falan bilgisayarı da.
Aynen.
Öyle bir sağ.
Bu ne ya, yeter ya. Değiştir bilgisayarını, sıkıldık.
Bilgisayar çek.
Bilgisayar çek. Abi o zaman ben geliyorum senin yanına doğru. Şöyle yukarı doğru.
Abi gel sen bana bir yün falan da getirirsen güzel olacak, anladın mı?
Tamam getireyim abi. Sürprizin neymiş bize bir görelim bakalım arkadaşlar. Yani Allah be.
Dur, hafiften şekillenmeye başladı sanki de dur halledeceğiz abi güzel bir.
Ya bırak bırak bu işleri ya. Oha bu ne ya?
Ha, sen bırak.
Bu ne ya?
Dur, dur abi olacak bir dakika.
Arkadaşlar bu bir çağrı.
Sen şimdi o kırmızı iki tane blokları görüyor musun abi?
Bu bir haykırış.
Onların yanına beyazları koysana iki sıra.
Ya benim sadece işim o mu olacak? İki sıra beyaz. O zaman bak ben yaptım derim ha.
Ha koy abi. Yok tamam o. <laughs> Onu da yapamadı ya.
<laughs> Aynen ya. Hiç sorma ya. Ya ama sen diğer yanı doldurmuşsun böyle.
Dur nereye abi? Ha, oraya çıkmak için doldurdum ya.
Ha öyle des.
Oraya da koy abi beyazları.
Öyle desene ya. Tamam.
Sene ya.
Bu ne ya? Yeter ya. Bu ne ya?
Dur şimdi son rötuşları yapıyoruz. Zaten anlayan anladı şu saate kadar ve abi öbür tarafta hatta uzaktan bakalım gel.
Rötuş. Aynen uzaktan bakalım ya. Nasıl bakacağız?
Gel gel. Gel şuraya gel abi. Vay be. Ulan uzaktan çok acıklı görünüyor <laughs> yalnız.
Ciddi misin? Bir bakayım ya.
Abi hakikaten çok acıklı görünüyor.
Bir bakayım harbiden bir bakayım. Hoppa. Oha.
Abi
Vay be.
Sarp.
Sarp! Arkadaşlar bu bir çağrı, bu bir haykırış, bu bir şarkı, bu bir iç yakarış.
Sarp anıtını yaptık Sarp.
Aynen Sarp.
Artık ne yapalım?
O videoyu, bu videoyu izliyorsan Sarp, neyse görüşürüz. Yani video dışı konuşacağım seninle.
Vay be yakıştı yalnız.
Yeter be, gel oğlum artık.
Orada dursun abi o öyle dursun ya.
Aynen. Abi adama ciddi ciddi ulaşamıyoruz ha, biliyorsun değil mi?
Aynen öyle abi. Dur biraz daha uzaktan bakalım.
Harbiden ulaşamıyorum arkadaşlar.
Sarp bu arada hakikaten izliyorsan, duyuyorsan çağrımızı.
Bak bu videonun altına yorum at.
Aynen.
Bu videonun altına yorum at. Arkadaşlar hepimiz Sarp'a sesleniyoruz.
Nerelerdesin?
Hashtag Sarp geri dön. Hashtag Sarp geri dön.
Aynen. Hashtag Sarp geri dön. Bu arada abi uzaktan baksana baya güzel duruyor ya uzaktan falan.
Aynen aynen, harika olmadı mı arkadaşlar ya? Yalnız onun şeyi biraz şöyle diğer tarafı böyle siyahlık beyazlık falan var ya, öyle mi lan harbiden?
Ben...
Öyle abi, şu an her şey doğru. Kırmızının farklı tonları tabii de.
Ulan Slenderman bile geldi bak, görüyor musun? Enderman bile geldi ya.
Aynen, Sarp'ın anısına.
Sarp'ın anısını arkadaşlar.
<laughs>
Her şey Sarp diyor bu bölümde.
Bak bak, biraz daha uzaklaş abi.
Tamam.
Gel yanıma doğru, çık oradan.
Aynen geleyim abi. Geleyim abi. Dur bakayım.
Uzaktan falan harbi güzel duruyor. Tabii bunun vücudunu yapmak isterdik ama malzememiz yok arkadaşlar.
Aynen. Yani bu... Lan oğlum. Şşt, ne oluyor lan? Aa, Sarp'ın laneti. Aa!
Ne oluyor?
Abi Enderman beni öldü.
<laughs>
Lan bir kalbim kaldı.
Dur dur, kaç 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 kaç.
Aa!
Gel lan buraya.
Öldüreceğim onu.
Oha kaçtı. Neredesin lan?
Neredesin lan terbiyesiz? Gelsene lan buraya. Kaçıyor. Abi Sarp'ın laneti ha.
Oha hakikaten. Oha.
Harbiden Sarp'ın laneti. Oha karşıda.
Abi git.
Ne oluyor?
Abi git.
Oha ne oluyor lan? Cem. Arkadaşlar Cem taklaya geldi. Oha Cem de gitti. Arkadaşlar. Harbiden bu bölüm Sarp'ın <laughs> laneti oldu. Biliyorsunuz Sarp'ı hep Slenderman Slenderman diyorduk. Ve bu bölümde bizi trolledi arkadaşlar. Cem Saraç oyundan ayrıldı. Taklaya geldi. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Videomuzu burada noktalıyoruz. BonBonCraft serimiz devam edecek. Bu bölümde Sarp'a özel bir şeyler yapalım istedik. Sarp, sesimizi duyuyorsan kardeşim seriye bekleniyorsun. Videolara devam edeceksin. Hatta hashtag yapıyoruz arkadaşlar. Sarp geri dön diyoruz. Şöyle uzaktan biraz bakalım. Harbiden güzel görünüyor. Evet arkadaşlar. Hatta farklı diğer arkadaşlarımızın da kıyafetlerini bu şekilde yaparız arkadaşlar. Heykellerini. Tunç'un, Cem'in, benim, Sinan'ın falan. Gayet de güzel olur. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.